Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kurşunlu ve kurşunsuz benzin arasındaki farkları anlamak, araç performansı ve çevre sağlığı açısından oldukça önemlidir. Bu iki yakıt türü, kimyasal bileşimleri ve kullanım amaçları bakımından farklılık gösterir. Kurşunlu benzin, motor vuruntusunu azaltmak ve performansı artırmak amacıyla tetraetil kurşun gibi katkı maddeleri içerir. Ancak kurşun içeren bu yakıt türü çevreye zararlı emisyonlar yayar ve insan sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Bu nedenle birçok ülke kurşunlu benzinin kullanımını yasaklamış veya ciddi şekilde kısıtlamıştır. Kurşunsuz benzin ise çevre dostu bir alternatif olarak geliştirilmiştir. İçeriğinde kurşun bulunmaz ve daha temiz yanma sağlar. Bu, motorun daha verimli çalışmasına ve zararlı gaz emisyonlarının azalmasına katkıda bulunur. Kurşunlu benzin ve kurşunsuz benzin arasındaki farklar şunlardır. Kurşunlu benzinin özellikleri, katkı maddesi. Kurşunlu benzin, tetraetil kurşun, tel adı verilen bir katkı maddesi içerir. Bu madde, yakıtın oktan sayısını artırarak motor vuruntusunu önlemeye yardımcı olur. Çevre etkisi. Kurşunlu benzin, yanma sırasında atmosfere kurşun partikülleri salarak çevreye ve insan sağlığına zarar verir. Bu partiküller solunum yolu hastalıklarına ve çevresel kirliliğe yol açar. Motor koruması. Kurşunlu benzin, motorun içindeki parçaların aşınmasını azaltabilir. Kurşun, özellikle valflerin ve valf yuvalarının korunmasında etkilidir. Kurşunsuz benzinin özellikleri, katkı maddesi. Kurşunsuz benzin, adından da anlaşılacağı gibi kurşun içermez. Bunun yerine farklı katkı maddeleri kullanılarak oktan sayısı artırılır. Çevre etkisi. Kurşunsuz benzin, çevreye daha az zarar verir. Yanma sırasında kurşun salınımı olmadığı için hava kalitesini iyileştirir ve insan sağlığına olumsuz etkileri azaltır. Motor teknolojisi. Modern motorlar, kurşunsuz benzin kullanımı için tasarlanmıştır. Bu motorlar, kurşunsuz benzinin sağladığı koruma ve performansla uyumludur. Mevzuat ve kullanım. Birçok ülke, çevresel ve sağlık kaygıları nedeniyle kurşunlu benzini yasaklamış veya kullanımını kısıtlamıştır. Kurşunsuz benzin günümüzde standart hale gelmiştir ve yaygın olarak kullanılmaktadır. Özetle, kurşunlu benzin ve kurşunsuz benzin arasındaki temel farklar, içeriklerindeki katkı maddeleri ve çevresel etkileridir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.